konuşmuş. Şimdi artık haddini iyice aşan ve bence saygı ölçüsünü iyi de açtığı iyiden iyiye aştığı için artık bizi de kızdıracak hale gelen, neyin hırsının peşinde olduğunu bilmediğim, özel hayatıyla ilgili yapılan şakalardan dolayı onu korumaya çalıştığım, ne olursa olsun bir kadın aşağılamanın doğru olmadığını düşündüğüm birisi bir başka kadın tarafından artık burasına gelmiş, demek ki dile geldi. Buket Aydın ve Yeşim Salkım. Buket Aydın diyor ki, şu Ebrar Karakurt muhabbetinden ben çok sıkıldım. Siz sıkılmadınız mı? Kesin olan bir şey var. Çok iyi bir oyuncu. Ama her galibiyetten sonra kişisel laf sokma olayına girmemesi gerek. Yaşı daha küçük anlıyorum. Üzerine gelindikçe cevap verme ihtiyacı hissediyor. Ama çok düşünmeden ve nereye gideceğini anlamadan sergilediği davranışlarla tepkileri arttırmanın ötesine geçemiyor. Bir kere Buket Hanım'a şunu söylemek isterim. Genç, menç bilmem ne falan geçelim. Türkiye milli takımının formasını taşıyan bir sporcuya kendi ülkesinde kim olduğu belirsiz bu yobaz tayfa bu saldırıyı yapıyorsa bunun üzerine bir düşünmek gerekir diye ben bir kere bakarım. Ben bir kere bakarım. Bu fevkalade önemli. Bunu çok iyi anlamak lazım. İki, siz onun yerinde olsanız ki oldunuz, Kemal Kılıçdaroğlu'na yaptığınız kabalıktan sonra, bir gazeteci ahlakına yakışmayan kabalıktan sonra milyonlarca insanın kalbini kırdınız ve yenildiniz. Yeşim Salkım da artık kafayı oynatmış. Buket, kapa çeneni artık, çok ve boş konuşuyorsun. Haydi herkes hesap kitap yapıp konuşacak diye bir kaide yok. Yeter yaşıtlarınla herkes kendi yatak odasından sorumlu bilmem anlatabildim mi diyor. En azından alın teriyle para kazanıyor, yatak teriyle değil diyor. Yatak teriyle bölümünü geçiyorum. Ancak alın teriyle para kazanıyor. Paradan ötesini onur kazanıyor. Yurdumuzu temsil ediyor. Paranın çok ötesinde bir şey yapıyor ama Yeşim net bir şekilde burada açık seçik ters bir tokat atarak Buket Aydın'ı maalesef hak ettiği bir cevabı vermiş. Bakın bu ülkede kadın olmak çok zor. Buket Aydın olmak da zor, Yeşim Salkım da olmak da zor ama Ebrar Karakurt olmak, finale çıkacağı gün bu terbiyesizlikle orada olmak çok daha zor. Ebrar Karakurt çıkıyor ve diyor ki ben bu işi yapacağım ve Türkiye'ye şampiyonluk getireceğim. Ters motivasyonla büyük bir iş başararak kendisine yönelik bunca saldırıyı bertaraf ederek ayakta kalıyor ve Türkiye'mizi gururlandırmaya devam ediyor. Buket Aydın hanımefendinin Türkiye için ne yaptığını bilmiyorum.
Kadın olarak elbette ki özel hayatıyla yargılanmaması gerektiğini düşünüyorum. Ama her ne pahasına olursa olsun şu yaptığı işin fevkalade ayıp olduğunu görüyorum ve bu ayıbın da Türkiye'ye hiç yakışmadığını düşünüyorum. Bunun da altını çizmek isterim.